<laughs> Efsane filmdi yemin ediyorum ya.
Harbiden öyle değil. Öyle ortadaki sahneyi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Adam nasıl yere düştü ama. <laughs>
Vallahi çuvalladı yere böyle düştü, kapaklandı.
Ana çalışanlar bile bırakmışlar işi, gitmiş evine.
Aha, bu yerde biz mi kaldık?
Galiba biz kaldık. Gel gel. İki buçuk saattir film izliyoruz fakir.
Vallahi eve gidelim o zaman.
Hadi gidelim o zaman.
Ama acıktım, yemek de yiyelim.
Yemek yeriz ya, evde bayan doktor yemek yapmıştır zaten. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Tamam.
Hepinizi çok seviyoruz. Şöyle yavaş yavaş girelim şuradan.
Tamam bakayım. Aha, o sağdaki ne? Dur bakayım, dur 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 dur.
Ya fakir dur ya. Fakir aşağı düşeceğim bak.
Ya bir dursana, ya bir dur ya. Burada bir şey gördüm, ona bak. Aha.
Allah Allah, ne oldu gene fakir ya? Aa, o ne lan öyle?
Aa, burada neler var?
<gasps> Recep İvedik konser mi veriyor? Ana Sonic de var.
Aha, ağacın tepesindekine bak.
<laughs> Bu nasıl Mahmut böyle ya? Şunun tipine bak. <laughs> Şş, in lan aşağı oradan. Aa iniyor valla.
Aha, konuşmuyor.
Niye konuşmuyor? Bana bak. Senin adın ne?
Aha.
Ana yazı yazıyor buraya. Ne oldu lan? Ne anlatmaya çalışıyor ki bu bize?
Vallahi bilmiyorum ki, bir şeyler yazıyor oraya.
Arkadaşlar şuna bakın. Shrek kostümü giyen Mahmut mu olur ya?
Dilsiz Mahmut mu?
Dilsiz Mahmut mu? Ana konuşamıyor musun sen?
Aa.
Allah Allah. Arkadaşlar şuna bakın, konuşamıyor. Fakir şuraya bak, portal lan bunlar.
Vallahi bayağı güzel portallar var. Biz bunlara girebilir miyiz?
Spider-Man efsane duruyor. Ee, dilsiz Mahmut, buraya gelebilir miyiz ya? Lütfen lütfen lütfen. Bak sen çok iyi birine benziyorsun ha. Ha bir şey yazıyor. Burayı ben...
Burayı ben yaptım. on dolara satıyorum. Aha.
He, bu satıcı para kazanmak için yaptım burayı yani. Kafa sallıyor arkadaşlar, evet diyor galiba. Peki on dolar, fakir on doların var mı?
Vermem ya, ver, ben onu yemek yiyeceğim. Oo, ne var orada?
Var var diyor galiba. Fakir bu var ya, dilsiz milsiz ama her şeyi biliyor galiba ha.
Ee, var param da yemek yiyeceğim ben ya.
<laughs> Ya boş ver yemeği, görmüyor musun? Bir sürü portal var burada.
O zaman senden alırım parayı geri.
Tamam beş beş evde öderim ben sana.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bugün ilk defa dilsiz bir tane Mahmut bulduk. Yorumlara da bugün dilsiz Mahmut yazın.
on. Aa, Bay Doktor sen vereceksin diyor da ben verdim parayı, ne fark eder?
<laughs> Bay doktor sen vereceksin. Vallahi benim param yok. Sadece bir tane telefonum var. Telefon olur mu?
Ay verdim parayı ya.
Ha verdin mi? O zaman şş, bana bak, ağzını burnunu kırarım ha. Parayı almışsın.
Hadi defol, bura artık bizim.
Tamam bir dakika dur, şöyle yapalım o zaman. Ee, al sana çiçek. on dolar bir de çiçek. <laughs> Ha vallahi tamam diyor galiba. Gidiyor fakir. Oha burayı bize bıraktı.
O zaman ben giriyorum.
Dur dur fakir. Öyle sıra sıra girelim ya.
Tamam, hangisine girelim?
Acaba bir dakika, burada sandıklar var. Bunlarda ne var acaba? Bakalım bir arkadaşlar. Merdiven var. Şunu da şuraya koyayım. altmış dört tane merdiven var fakir.
Oo tamam, üsttekileri çıkmak için yardımcı olur işte.
Tamam o zaman al şunun yarısını. Atıyorum sana. Şimdi arkadaşlar acaba hangisine girsek?
Evet.
Spider-Man mi? Powerpuff Girls mü? Baldi. Şu ne ya? Kar Kraliçesi mi bu?
Evet, Elsa.
Elsa mı? O kim fakir? Sen herkesi biliyorsun ha.
Ben bilirim, bu Recep İvedik, Sonic, Baldi, Powerpuff Girls, Spider-Man.
Tamam hangisine giriyoruz o zaman?
Spider-Man.
Tamam ilk başta o zaman, ya da yok ya, Spider-Man'e girmeyelim fakir. Bence Power Powerpuff Girls çok tatlı duruyor.
Hayır ya, ben en çok onu seviyorum.
Ya da şuna girelim, ben bunu bilmiyorum.
Hayır, Spider-Man ya.
Ben bunu bilmiyorum, buna girelim lütfen.
Of tamam, hadi buna girelim. Ama sonra Spider-Man.
Tamam sonra Spider-Man'e giriyoruz. Hadi bakayım giriyoruz. Hop. Allah kapı var la burada.
Aha.
Şey. Aha.
Ne var? <gasps> Fakir bunlar kim böyle?
Allah.
Allah kılıçları var. Dur dur dışarı çık dışarı çık.
Kılıcın var mı senin? Aa, bu dışarı geldi.
Arkadaşlar bende kılıç yok.
Vallahi dışarı geldi.
Aha bir tanesi dışarı geldi. O zaman bunu döv, elindeki kılıcı alalım. Gel bakayım buraya.
Tamam.
Vur kafasına kafasına vur. Hadi o kılıç benim olacak.
Hayırdır lan?
Kılıç benim olacak.
Hayırdır lan? Hayırdır lan? Gel oraya.
Ölmüyor da şuna bak. Zıplayarak vur zıplayarak vur. Hop hop hop. Öl artık be. Aha öldü valla.
Aha öldü. Uy. Al kılıcı sen.
Hop. Aldım. Sana ne çıktı?
Oh, ben de kılıç buldum. Bir de bu mu çıktı? Bu ne bilmiyorum ama. Oha.
Oo, o sapana falan benziyor.
Taş atarım. Taş.
Aman dur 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 atma fakir. Dikkat et bana. <laughs> Allah.
He, tamam bir de kılıç çıktı. Dur içeri girelim o zaman.
Hadi girelim bakalım. Gelin bakayım buraya, gelin gelin. Allah. Hop.
Oy. İçeride bir de Elsa var.
<gasps> Şuna bak. Elsa'mı mı alıyor? Oha elindeki şeye bakın arkadaşlar.
Aha.
Gel bakayım buraya Elsa Hanım. Seni bir öldürelim şöyle. Önce yaverini öldürelim.
Aa, öldürdüm.
Öldürdün mü? Aha ben de öldürdüm.
Aha.
Aha kitap çıktı içinden.
Ne, ne yazıyor?
yetmiş sekiz on iki yazıyor. Aa buradaki kapının yetmiş sekiz on iki.
Aha.
E, hiçbir şey yok. Fakir her şeyi sen mi aldın ya? Of fakir ya.
Ya iki tane silah çıktı. Al birini sana vereyim.
Oha bu bayağı güzel çıkmış fotoğrafta.
Al. Al silahı verdim sana.
Fakir. Şş, bana bak, ağzını burnunu kırarım, sen bakma ha.
Fotoğrafı alabilir miyim yanıma?
Alamazsın, sen fakirsin. Bu kız sana bakmaz fakir ya.
Aa, alacağım ya.
<laughs> Allah şöyle çıkalım, şunu da atayım şöyle. Tamam, ilk Elsa'yı bitirdik arkadaşlar. Şimdi Spider-Man'e doğru tırmanacağız. Şöyle hızlıca merdiven koyalım.
Tamam. Silahı verdim sana, aldın değil mi?
Aldım aldım. Şimdi Spider-Man'e geldi sıra. Allah düşüyordum ha. Tamam.
Geç hadi.
Kapı var burada bir tane.
Tamam açayım. Aha.
<gasps> Spider-Man ne var? Oha! Allah! Ölüyorum lan. Şuradan bir kurtulayım var ya. Şuradan bir çıkayım artık. Hadi hadi hadi.
Abi bir bu kaldı.
Ana bu bize saldırmıyor galiba. Bakayım bir.
Ee, şey kafana sıkı.
Aa sıkıştırmış. Vur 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 kafasından vur.
Aa öldü bu da.
Aha dur bakayım, burada bir tane örümcek sandığı.
Aha.
Oy. Vektörü aldım.
Ben çaldım.
Vektörü de ben aldım.
Oo, peki zırhları görmedi. Zırhları da ver hadi.
Hii, hayır hayır, bir tanesini ben alacağım fakir. Hepsini alamazsın.
Hayır ya.
<laughs> Haha aldım.
Ya ver şu kar. Ya ver ya, zırhımı tamamlayacağım ya.
Ya ama sanki fakir örümcek adam değil de lağım örümceğine dö- dönüştün sen bu şeylerle, <laughs> zırhlarla.
Aa, ver şunu bana. Tamam.
Neyse arkadaşlar, Spider-Man'i de bitirdik. Burası çok garip bir yer.
Spiderman.
Şöyle bir aşağı inelim hızlıca. Şimdi sırada Recep İvedik'e gidelim.
Hoppa. Tamam. Hadi girelim.
Tamam, bana bir Recep İvedik şeyi söyle.
Boy.
O zaman şu kafandakini çıkar fakir bir ya. Gözükmüyor hiçbir şey. Hiç yakışmadı fakir var ya.
Boy.
Böyle hadi bakayım.
Yo, çok yakın.
Hadi girelim içeriye. <gasps> Aa içeride Recep İvedikler var.
Aha.
Oha en sondaki haline bak şunun. Allah. Fakir dur dur dur.
Çık çık çık, ben tek atıyorum. Hepsini öldürdüm.
Oha fakir, o elindeki ne senin öyle? Silaha bak.
Bayağı güçlü bir silah. Bir şey var.
Ana Recep İvedik'in arabası.
Pislik var yerde.
<laughs> Iy, ıy, bu ne böyle ya?
Pislik var bak. Kaka var yerde.
Sinirimi niye bozuyorsun benim? <laughs> Şuna bak ya.
Tipe bak be. Bozarım sana ne?
Aynı san. Oha fakir. O ne öyle boyun kadar kılıç bulmuşsun.
Ha kılıç nasıl güzel mi?
Güzel güzel.
Ama orada ne var bilmiyorum.
Iy, bu ne ya?
Ay!
Hiçbir şey yok ya. Recep İvedik'in zaten hiçbir şey yok.
Çık çık buradan ya.
Çıkalım buradan.
Vallahi. Nereye gidelim?
Powerpuff Girls'e gidelim.
Sonic'e gidelim mi?
Böyle yol yapayım.
Tamam.
Gel gel Powerpuff Girls'e gidelim. Ben bunları küçükken izliyordum arkadaşlar. Şöyle hop girelim bakalım. Bir tane kapı var. Pembe bir yer var. Tabii ki de pembe olacak. Oo, üçü de burada. Fakir, üçü de burada.
Oh!
Allah.
Oy!
Bunlar özel karışımla olan arkadaşlar, özel insanlar bunlar.
Al bakalım bunu.
Bunların özel güçleri vardı.
Bir tanesinin boyu niye büyük?
Bilmiyorum, biri büyük.
Diğerlerine küçük.
O ablalar herhalde. Şöyle öldürelim. Hop sen de öl bakalım. Ölmüyor, şuna bak. En güçlüsü bu galiba. İşte bu.
Oha! Bak ne çıktı içinden.
Bakayım.
Elimde.
Oo, çıkan eldivene bak. Bak bunlar hep böyle şey. <gasps> Fakir aman diyeyim, dur kardeşim kendine gel. Aa, burada bir tane sandık var. Oo, bir sürü iksir var içerisinde. Şuna bak. Bunları alalım.
Oo, çok güzel. Aa, bak bak o aldığım var ya.
Şunu da alalım.
O aldığım var ya radyasyon iksiri.
Evet.
Powerpuff Girls'ü o bu hale getirdi.
Saçmalama fakir ya. Radyasyon da mı oluyor sadece?
Sen bana inanmıyor musun?
Şunu bir içelim. Hop.
He?
Zıplama iksiri de aldım fakir.
Sen bana inanmıyor musun dedim. Al bakayım.
Aynı tavşan. <gasps> Kaç kalbim gitti.
He?
Sen dışarı çık bakayım bir.
Bana inanmıyor musun? Oh, oy.
Vallahi zımbalarım seni duvara ha.
Al bakalım.
Bak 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 şuna bak, benimle savaşıyor.
Bir buradayım. Gel bakayım.
Ya bırak şu elindekini fakir.
Ah.
Vallahi kafanı kıracağım.
Ah.
Öleceğim bak. Allah Allah, ben gidiyorum Sony'ye giriyorum vallahi.
Ah.
Seninle uğraşamayacağım.
Gel buraya. Gel buraya.
Hop girelim.
Nereye gittin?
<gasps> Keşke girmeseydim. Allah, bir sürü adam var burada.
Yok şu. Öldürdüm bir tanesi.
Öldür bakayım şunları, öldür. Önce küçükleri öldürelim. Aha büyük benim, gel bakayım. Seninle ben ilgileneceğim dostum.
Hadi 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 hadi.
Gel buraya. Köşeye sıkıştırdım fakir, vur şuna.
Hop. Ve işte bu.
Hop.
Aha ölmedi. Oh şimdi öldü.
Öldürdüm. Ne çıktı?
Oh.
Kılıç çıktı bir sürü içerisinden.
Kılıç çıktı. Aa burada bir sandık var.
Hii, Allah, topla şunları, fakir görmesin.
E? Allah Allah.
<laughs> Fakir hepsini aldım.
Nasıl bir Ben de hız iksiri aldım.
Arkadaşlar çok pis kârdayız. on iki tane elmas, altı tane zümrüt, on üç tane golden apple.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben buranın parasını verdiğime göre bütün eşyalar benim. Ver bana.
Öyle bir şey yok fakir. İkimiz de girdik. Al şunun bir tanesini ye, sus işte.
Hmm.
O zaman zırhın yarısını bana ver. Oha şuna bakın arkadaşlar, on sekiz kalbim oldu.
Şimdi bir tek neye girmedik? Baldi'ye mi?
Şunları atalım şöyle. Şunları bir açayım arkadaşlar izninizle. Bunu açalım. Bot çıktı bir tane. Giyelim şöyle. Şunu açalım. Oo, kazma çıktı. Vortex kazma. Tamam, bir tek Baldi kaldı fakir.
Tamam ona da girelim o zaman.
Tamam, sen de Golden Apple'dan ye.
Yedim yedim. Bak buradan yol yap.
Oo, adam yolu bile çekmiş, şuna bakın. Aslında on dolara ucuz bence. Şöyle girelim.
Bu arada o eşyalardan çoğunu ben geri alacağım senden.
Aynen aynen. <gasps> Baldi Reis burada. Allah, Baldiler uzak durun.
Çubuk.
Çok gıcık alıyorum bunlardan.
Çubuk Baldi'ler. Vallahi ben hiç sevmiyorum bunları ya.
Allah baksana. Öğrenciler sıralarda ölmüşler arkadaşlar. Bunlar çok kötü öğretmen bunlar. Bunları hiç sevmiyorum ben. Geber bakalım, sen de öl. Allah, ölmüyor büyükler.
Hadi öl artık ya.
Aha öldü, bir tane kaldı. O benim, o benim.
Sen nerede? Aa öldü.
İşte bu.
Aa bir tane daha varmış.
Küçük olana bak, hep küçükler ölmüyor ya. Şuna bak. Küçücük boyu var, sopa vuruyor bize.
Ölsene lan.
Ölsene ya.
Allah Allah. Ha, tamam öldü.
<laughs>
Eee buranın sandığı nerede? Oo! Bu ne?
Fotoğrafa bak fakir. Bu ne la böyle?
Dur lan onu. Kırdım.
Sandığı nerede buldun? Ha buradaymış. Açayım bakayım.
Burada işte. Aa burada da bir sandık var bak.
Oo roket. İşte bu. Bunları fakirden önce alayım şöyle. <laughs> Fakir.
Çaldım.
Dur dur bir şey diyeceğim sana.
Bak bak.
Fakir bir tane silah takası yapalım mı lütfen?
Hangisiyle?
Hangi silah vermek istiyorsun?
Şunu vereyim mi?
Hayır olmaz fakir, o çok küçük ya.
Bunu vereyim.
Ee, o da olmaz.
Ya bunu vereyim ya, başka vermem.
İyi tamam o zaman al bakalım.
Tamam.
Ver bakayım.
Mermisi yok ki.
Onun da mermisi yok.
Sen de <laughs> dolandıracaktım ne güzel ya.
<laughs> Arkadaşlar Allah ayağım gitti. Bu arada sizler de video hoşunuza gittiyse mutlaka beğenip arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. İzleyenlerin çoğu abone bile değilmiş. YouTube öyle söylüyor. Lütfen abone ol tuşuna basalım arkadaşlar. Ücretsiz zaten.
Aynen öyle.
Şimdi fakir üç iki bir diyeceğim.
Heh.
Arkanı döneceksin sağ. Dilsiz Mahmut yine gelmiş.
Oh. Ne var lan? Ne geldi?
Dur bakayım bir şey yazacak herhalde. Vallahi bir şey yazıyor arkadaşlar. Dilsiz Mahmut bize ne söylemek istiyor acaba?
Ne yazıyor?
Ne yazıyor bakayım bir? Paralarımı verin diyor. Sen paranı geri mi istiyorsun bizden?
Oo, al sana para.
Fakir parasını geri verelim.
Al sana para.
Gel gel sana para vereceğim gel.
Al sana para. Heh, hadi görüşürüz.
Adam yok oldu fakir.
Cızbız et.
Vallahi cızbız ettik. Neyse buradan ayrılmalıyız, çabuk ol. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğendikten sonra abone olmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Hadi bay bay. <gasps> Ne oldu la böyle?
Bay bay. Ben ışınlandım.
Fakir vallahi billahi uçururum seni.
Hop. Hop, hadi görüşürüz.
Kaçamazsın.
Gittim ki.
Nereye gittin fakir? Aha orada, gel buraya.
Ağacın üstündeyim. Ha?
Roketi bile arkadaşlar roketi bile kandırıyor. Gel buraya gel gel.
Al, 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 al.
Öleceksin fakir.
Al.
Öl artık fakir. Arkadaşlar ölmüyor fakir, şuna bakın.
Al lan.
Yanıma geldi bir de.
Uy, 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 uy.
Gel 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 gel.
Kaçtım.